İstanbul'un Eyüpsultan ilçesinde bir Mart'ta meydana gelen trafik kazasında, Oğuz Murat Aci'nin hayatını kaybetmesine neden olduktan sonra annesi Eylem Tok tarafından Amerika Birleşik Devletleri'ne kaçırılan ve on dört Haziran günü tutuklanan on yedi yaşındaki Timur Cihantimur ile annesinin Türkiye'ye iadesiyle ilgili dava, Massachusetts Eyaleti Boston Bölge Mahkemesi'nde devam ediyor. V O A Türkçe'den Can Kamiloğlu'nun aktardığına göre, Cihantimur'un mahkemeye sunduğu kefalette tutuksuz yargılanma başvurusu reddedildi. Hakim Donald L. Cabell, kırk yedi sayfalık kararında Cihantimur'un kaçma riski olduğunu belirterek, tutuklu yargılanmasına hükmetti. Hakim Cabell, savcılığın Cihantimur'un halen tutulduğu Manson Gençlik Enstitüsü'nden başka bir yerleşkeye naklini talep eden başvurusunu ise kabul etti. Mahkemenin Cihantimur'un avukatlarının, müvekkillerinin kefalette serbest kalma talebinin gerekçesi olarak gösterilen halen tutulduğu Manson Gençlik Enstitüsü ile ilgili iddiaları ve öne sürülen diğer argümanları bölümlere ayırarak incelediği belirtildi. Gerekçeli kararda, Cihantimur'un serbest bırakılmasını gerektiren özel koşulları göstermediği, avukatlarının sanığın halen tutulduğu yerdeki yaşadığı olumsuz şartlarla ilgili iddialarının kefalette serbest kalmasına yeterli olmadığı kaydedildi. Hakim Cabell, sunulan delillere dayalı olarak mahkemenin Cihantimur'un serbest bırakılmasının kaçma riski oluşturacağını belirterek, Cihantimur kazadan birkaç saat sonra Türkiye'den kaçmıştır ve serbest bırakılması halinde kaçma riski taşıdığı oldukça açıktır. Mahkeme, sanıkların Türkiye'den kaçışının tek azmettiricisinin Eylem Tok olduğuna ikna olmamıştır. Hayatının sona erdiğini birkaç kez ifade eden Cihantimur, kaza sonrasında ülkeden kaçışta aktif olarak yer almıştır, ifadesini kullandı. yirmi sekiz Haziran'da on yedi yaşına giren Timur Cihantimur, Massachusetts'teki başka bir ıslah evine nakledildi. Cihantimur'un bir sonraki duruşması on beş Ekim iki bin yirmi dört günü görülecek. Türkiye'den ceza almamak için kaçan Timur Cihantimur, Amerika Birleşik Devletleri'nde en az üç ay daha cezaevinde kalacak.